Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Merhabalar arkadaşlar. Ne haber? Merhabalar cümleten.
Baktım Samsun Araştırma Hastanesi'nden Ünye'nin İkizce'sine. İkizce'ye.
Evine mi gidecek hasta?
Tabii.
Bakanlığımızca muhtarlarımızın ilçelerde kamu kurumlarımızla beraber bir araya gelmeleri, muhtarlarımızın taleplerinin dinlenmesi, bakanlığımız nezdinde de bu taleplerin bakanlığımıza iletilerek çözülmesi noktasındaki çalışmalarla ilgili olarak buradayız. Mahallelerimizde bundan önce yapılan hizmetler ve bundan sonra yapılacak olan hizmetlere bu toplantının ışık tutacağına inanıyorum. Muhtarlarımız sorumluluk bölgeleri içerisinde altyapı çalışmalarından düğün, cenaze işlerine kadar vatandaşlarımızın ihtiyaç ve talepleri noktasında birinci derecede vatandaşlarımızla muhatap olmaktadırlar. Muhtarlarımız devletimizin en temel taşıdır. Muhtarlarımızın öneri ve fikirleri bizler için önemli ve değerlidir. Devletimizin imkanları noktasında kamu kurumlarımızla birlikte mahallelerimize hizmet noktasında gayret içerisindeyiz. Muhtarlarımız da vatandaşlarımızdan gelen sorunları bizlere iletmekle ilgili bir gayret sarf ediyorlar. Burada sizlerin taleplerini, önerilerini alacağız. Toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Bakanlığımızın özellikle yerelde yapılan işlerle ilgili muhakkak yapılanlar olduğu gibi yapılamayan, eksik kalanlar da var. Bu süreçte tamamen böyle mahallelerimizin genel sıkıntılarıyla ilgili konuları sizlerden raporlar neticesinde toplayarak genel bir raporlama, yani ilçenin tamamıyla ilgili bir raporlayıp ve ilde de 19 ilçemizin sorunları raporlanarak bakanlığımıza gönderilecek ve bununla ilgili de özellikle 2023 yılı içerisindeki çalışmalarda bakanlığımızın bölgelere vereceği katkıların belirlenmesi noktasında bu sizlerin yapacağı talepler ve sorunların iletilmesi burada önem arz edecektir. Bugüne kadar muhakkak yaptıklarımız var. Allah'a şükürler olsun. Hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem ilçe belediyesi olarak eldeki imkanları, yani sınırlı imkanlarla sınırsız taleplere muhakkak ki birlikte yetişmeye çalışıyoruz. Ama tabii bu imkanların dışında yetişemediğimiz konular var. Bunların da burada rapor edilerek inşallah onların da çözümüne hep birlikte el birliğiyle gayret ederek çözüm üretiriz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Araştırma Hastanesi'nde yetkili mercilere yetkili.
Büyükşehir ve Ünye Belediyesi adına yapılan hizmetler için çok teşekkür ediyorum halkım ve mahallem adına.
Yollarımızın yani Ünye Belediyesi'ne ait olan yollarda çalışmalarımız olmuştur. Onlara olan kişilere teşekkür ediyoruz.
O kadar milletin içerisinde de bilmeden.
Sahipköy Muhtarı. Yani.